Evet arkadaşlar, bu haftaki ele-, temel elektrik dersimizin son videosundayız. Umarım bir sonraki hafta yüz yüze eğitimde görüşürüz artık. Ee, biz burada gerilim çoklayıcıları gördük. Gerilim çoklayıcıların dezavantajları nelerdir onlara bakalım şimdi de. Kondansatörün gerilim, kondansatörlü gerilim çoklayıcıların dezavantajları nelerdir? Zaten biz gerilim çoklayıcılarda arkadaşlar ne kullanıyorduk? Bobin yerine kondansatör kullanıyorduk. Kondansatörler sayesinde biz çıkış gerilimini arttırabildiğimiz sistemlerdir diyebilmekteydik. Şimdi kondansatörlü gerilimin dezavantajlarına bakalım. Üretilen D C gerilim ve akım kondansatörlerin kapasitelerine ve R bir direncine bağlı olarak çok değişmektedir. Yani burada demek istediği arkadaşlar bizim ürettiğimiz bir D C gerilim bulunmaktaydı. Yani çıkış gerilimim benim D C olarak karşıma çıkmaktaydı. Doğru gerilim olarak pardon karşımıza çıkmaktaydı. Biz bu gerilim değeri nelere bağlıdır dediğinde bizim zaten sistemimize kondansatör bulunmaktaydı ve benim bir de direncim bulunmaktaydı. Bu kondansatör ve R üzerindeki etkilere de bağlıydı benim üretilen D C gerilimim. Şimdi izolasyon sorunu nedeniyle kaçaklar fazla, fazla olabilmektedir. Bu da bizim için e, sakıncalı bir durumdur. E, baktığımızda arkadaşlar bir, biz devreyi koruyamadığımızda, yani kaçaklara, arklara sebep olduğunda ne yapıyor? Bizim kayıplarımız olabilmektedir. Sistemimiz kararlı bir şekilde çalışamamaktadır. Burada da yine izolasyon e, sebeplerini belirleyerek bu durumu ortadan kaldırabiliriz. Etraftaki statik elektrik yüklerinden etkilenmektedir. Bu nedenle fazla ancak küçük akım ihtiyacı olan devrelerde yararlı olabilmektedir. Yani ben yüksek akımlı devrelerde kullandığımda e, yine bir kaçak durumu olabilmektedir ve ben e, sistemimin zarar görmesini görebil, e, zarar görmesini sebep olabilmektedir. Buna da e, dikkat ediyoruz arkadaşlar. E, daha düşük akım ihtiyacı olan devrelerde e, yüksek yarar sağlayabilmek için bu sistemleri kullanabilir, e, kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer önemli bir husus da topraklama konusudur. Elektronikte devre elemanlarının ortak noktaları genellikle şaseye bağlıdır. Yani biz e, az önce breadboard üzerinde de gördük zaten arkadaşlar. Devreler ne olmuş? Elemanların hepsinin bir ucu aynı hat üzerinde birleşiyor ve ne oluyor? Ortak bir şaseye bağlanıyor. Şimdi konumuza döndüğümüzde şase topraklanmışsa şaseye herhangi bir kaçak halinde hayati tehlike oluşabileceği gibi gerilim çoklayıcının çalışma düzeni de bozulabilmektedir. Bu gibi durumlara dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Gerilim çoklayıcı devrelerin kurulumunda dikkat edeceğimiz hususlar. Dikkat etmemiz gereken hususlar zaten ortaya çıkan sakıncalara göre belirleyebileceğimiz e, hususlardır. Baktığımızda çoklayıcı yapılacak noktalarda topraklama yapılmalıdır arkadaşlar. Biz gerilim çoklayıcı yapacağımız sistemlerde o düzenekte ne yapıyoruz? Topraklamayı da göz önünde bulunduruyoruz. Örneğin enli çoklayıcı devrede dörtlü çoklayıcı değer alınacaksa biz dörtlü değerin olduğu kısma ne yapıyoruz? Topraklamayı yapıyoruz. Hani hangi bölümden, hangi kısmından, çoklayıcının hangi kısmından biz gerilim değeri almak istiyorsak ne yapıyoruz? Orayı topraklıyoruz. Bağlanacak kapasite ve yük direncinin değerlerine dikkat ediyoruz dedik. Zaten e, sakıncalı bir durumdu. Bu e, benim yük direncimin taşıyabileceği gerilim değerlerine sahip olmalıydı. Bağlanacak diyotun akım kapasitesine de dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar çoklayıcılar olarak bu kadardı. Yani çoklayıcılar hakkında e, şunları bilmeniz gerekmektedir. Bizim çoklayıcı devrelerimiz nelerdir? Biz çoklayıcı devrelerde hangi elemanları kullanmaktayız? Hangi elemanlar sayesinde biz çoklayıcı devrelerimizi gerçekleştirebilmekteyiz? Biz biliyorduk ki arkadaşlar daha önce transformatörler aracılığıyla ne yapıyorduk? Biz gerilim değerini ya da akım değerini yükseltip indire, e, indirgeyebiliyorduk. Burada biz kondansatör kullanarak da biz bu sistemi sağlayabilmekteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha az elemanla da, daha az elemanla da bu sistemi sağlayabilmekteyiz. Tamamen ihtiyaçtan oluşan bir durumdur. Gerilim ikileyici, üçleyici, dörtleyici ya da istediğimiz kata sahip olmamız için kullandığımız gerilim enleyici devreler olarak da karşımıza çıkmaktadır. Biz bizim ihtiyacımız olan gerilimi çıkışta elde etmek için ne yapıyoruz? Gerilim ikileyici olsun, üçleyici olsun böyle devreleri kullanabilmekteyiz. Ve biz bu devreleri arkadaşlar zaten gerilim ikileyiciyi biliyorsak biz diğer gerilim katlayıcıları da ne yapıyoruz? Diyot ve kondansatör sistemi ekleyerek bu devreleri sağlayabilmekteyiz ve çıkışta biz doğru gerilim kaynağı olarak bir çıkış gerilimi alabilmekteyiz ve cihazımızın istenilen seviyede çalışmasını sağlamaktayız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz burada bitiyor. Gerilim çoklayıcı konular dersimiz bu kadardı. Bir önceki derste de bahsetmiştim. Güç kaynağı kurulumuna geçeceğiz bundan sonra. Güç kaynağı da bizim için önemlidir. Sonuçta cihazları çalıştırabilmemiz için gerekli olan bir kaynaktır. Yani siz bir sistemi çalıştırmak istiyorsanız ön, öncelikle ihtiyacınız olan güç kaynağıdır. Bunun kurulumuna bakacağız. Bu cihazın kurulumunda, içeriğinde hangi malzemeler yer alıyor, hangi bağlantılar yapılıyor, dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Bunları göz önünde bulundurarak güç kaynağı oluşturacağız arkadaşlar. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.